Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi yedi Ağustos Cumartesi Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün yine dolu dolu bir yarış programımız var arkadaşlar. Ee, ilk yapılacak olan yer tabii ki bir Ankara'da ve dokuz koşulu bir program. Arkasından İzmir'de on koşulu bir program var. Yine çift altılı ve geceyi Amerika Saratoga'da bitireceğiz ve önemli koşuların grupları, grup yarışların, hatta grup bir yarışların çok olduğu bir yarış programı var. Yani bayağı zengin bir program bizi bekliyor. Ama şimdilik sadece İzmir ve Ankara yarışları videosu yayında. Amerika yarışı da gün içerisinde sizlere ulaştıracağımız program. Gerçi Amerika e, lafı açılmışken arkadaşlar e, Cuma günü zaten pistler değişti hem de son dakikalarda değişti. Yani orada da artık benim yapacak bir şey yok. Çünkü e, bir sürü safkan çıktı. Yani haddinden fazla. Hatta benim çok e, önlerde şans verdiğim atlar bile e, programdan çıkmak zorunda kaldı. Yani pisti de şu anda zaten izliyorum. E, sulu pist. Yarın ne olur bilmiyorum. Yarın zaten şu anda iki tane mi üç tane mi ne e, çim yarış gözüküyor. İki tanesi zaten e, açık yarış olması lazım. Bakalım yarın gerçekten ne olacak ben de bilmiyorum. Ama çok önemli koşuların olduğunu söyleyeyim. Bayağı yüksek ikramiyeli yarışlar var. Yani en azından e, Amerika'yı da bence kaçırmamanızı e, tavsiye ediyorum. Günün birinci koşusuyla ilk startımızı verelim. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dilerim ve birinci koşumuz saatler on dördü gösterirken Meydan üç yaşlı Arapların bin beş yüz metre kum yarışı da ilk startımızı verelim. Ve sekiz safkanın da yer almış olduğu bu koşuda dört nolu Las Fatih. Bu Orçun temsilcisi Ahmet Çelik'le startı yarış hayatına güzel bir başlangıç yaptı. Önce üçüncü, arkasından ikinci, her geçen gün daha iyi duruma gelen bu safkan bana göre kazanmaya çok yakın gördüğüm isim oldu. Ama tabii ki kardeşi Mehmet Salih Çelik'in binmiş olduğu iki nolu Baba Şefik. Bu da Joker temsilcisi. Bu da yarış hayatına güzel bir başlangıç yaptı. Önce ikinci, arkasından bir dördüncü. Bence bugün de kesinlikle ihmale gelmeyecek bir safkan. Ve tabii ki iki kardeşi yazarsak üçüncüsü neden olmasın? Bu da Müslüm Çelik'le start alacak olan Altınalı Bozkır'ın gücü. Bu Anka temsilcisinin de yine güzel yarışları olan bir isim. Bence ihmal etmeden kuponlara yazalım. Ya bu Çelik kardeşleri inanın ne yapacağımız belli olmaz. Şimdi en çok güvenilen safkan getirmezler. En zayıf halkayı getirirler. Yani o yüzden ben dört, iki, altı, üç kardeşi de yazıp bayağı bu şekilde geçmenizi önereceğim arkadaşlar. Gerçi bu üçün dışında at geldim o zaman <laughs> sürpriz olur. Artık ona gücümüz yetmez arkadaşlar. Günün ikinci koşusu şartlı beş, dört yaşlı Arapların bin iki yüz metre çim koşusu. bir ve dokuzun ekürü olduğu bu yarış programında ben de ekürlere baktığım zaman zaten iki ekürü de diğer rakiplerine oranla bayağı ön planda. Ben de bu ekürler arasında yarış geçmesini bekliyorum. bir nolu Özgür Su ve dokuz nolu Silahlı ekürüsünü banko olarak önereceğim arkadaşlar. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın da başlangıç ayağı olan bu şartlı üç, üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metrelik çim koşusu ve altı safkanda yer almış olduğu koşuda beş nolu Suntime Luxor temsilcisi Ahmet Çelik'le start alıyor. Bugün kendine çok uygun rakipler arasında bana göre kazanmaya çok çok yakın gördüğüm isim. Benim küçük ve risk sevenler için alternatif olsa bir banko adayım olacak beş nolu Suntime. Ama rakip arıyorum derseniz de altı nolu Yaman Bey'i Vedat Abiş'le en azından güzel formuyla rakip olarak önereceğim isim. Önce beş, daha sonra altı nolu safkan. Günün dördüncü koşusu handikap on beş, üç ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre kum yarışı ve on safkanın da yer almış olduğu koşuda yine çok denk safkanların yer aldığı bir koşuyla başlıyoruz tabii ki burası. Önce sekiz nolu Lion Makosin, bir Liner temsilcisi Serkan Yıldız'ı start alıyor. Son yarışını kazanan bu isim güzel formuyla bu yarışta da çok şanslı gördüğüm isim oldu. altı nolu Express Kitty bir Lyson temsilcisi Ercan Çankaya start alacak olan safkandan bu aralar kıpırdamalar içerisinde ve bu pistte de çok etkili koşabilen bir isim. Bir nolu Ennabi, bir Taliban temsilcisi Gökhan Kocakaya start alan safkanda son dört yarışta üç tane ikinci çıkarmış bir isim ve bu pistte de oldukça yatkın e, bir orijine sahip ve zaten koşmuş olduğu performans da bunu gösteriyor. Hazırlık olarak da iyi durumda. Bir de dokuz nolu Zeytin Gözlüm, bu Victor Galop temsilcisi gerçekten çok kalite bir orijine sahip ama e, ufak tefek bir sıkıntılarından dolayı elli günlük bir ara verdi ama kalitesi yüksek bir isim, onu söyleyeyim. Mehmet Keskin'le keskin, e, kesinlikle ihmal etmeyelim. dokuz nolu Zeytin Gözlümü valla geldi mi insanı gözlerini zeytin yapar. Onu dikkat edelim arkadaşlar. Bir de iki nolu Verbon. Tabii herkes e, birkaç safkanın e, mücadelesini bekleyeyim derken iki nolu Verbon'un mesafeyle bir anda potayı bulursa da hiç şaşırmayacağım bir isim. Bir Kalimdor temsilcisi Mehmet Nuri Sunkar'la da en azından ihmal etmeden kuponlara yazabiliriz. sekiz altı bir dokuz iki bu beş safkan ön planda ama beş nolu Vice Versa'yı da en azından ilave etmek isteyenlere önereceğim son isim olur. Önce sekiz altı bir dokuz iki, daha sonra beş nolu safkan. Günün beşinci koşusuna geldik. Handikap on beş dört ve yukarı Arapların iki bin metre kum yarışına. Ve dokuz safkanın da yer almış olduğu koşuda yedi nolu Oğlum Brent'te başlayacağım. Bu Karaburun güzel temsilcisi Mehmet Salih Çelik'le start alıyor. Son iki yarıştaki güzel iki tane ikinciyle güzel formuyla bana göre burada kazanmaya en yakın ilk gördüğüm isim. dört nolu Gözü Yılmaz. Bu Hızlıtay temsilcisi Ali Kaçmaz da yine aradan sonra koşmuş olduğu yarışlarda nihayetinde son üçüncülük oldukça tatminkar ve kesinlikle bu yarışta ihmale gelmeyecek bir safkan. Hazırlık olarak da iyi durumda. dört nolu Gözü Yılmaz. Daha sonra sekiz nolu Feyat Baba. Bu Yaşarcık temsilcisi Emrah Sincan'la son iki yarışındaki güzel üçüncülükleriyle bu yarışa katılıyor. Hazırlıkları da oldukça tatminkar. O yüzden önceliği yedi dört sekize vereceğim. Ama bu ayakta biraz genişletelim derseniz de bu da altı nolu Bamsi Bey ve üç nolu Efe Ahmet olur arkadaşlar. yedi dört sekiz, daha sonra altı ve üç nolu safkanlar.
Günün altıncı koşusuna geldik. Sultan Suyu Tarım İşletmesi koşusu bir grup iki, dört yaşlı Arapların bin beş yüz metre kum yarışı ve güzel çekişmeli yedi safkanın yer almış olduğu güzel koşuda birinci ikramiyesi dört yüz otuz iki bin T L maşallah diyelim. Tabii bir de onun yanında altmış dört bin sekiz yüz T L de var. Yani o da artık bu seneden, iki seneden beri verilmeye başladı. iki sene oldu herhalde. En azından değişiklikler oluyor. İkramiye açısından da cazip hale getiriyorlar. Ben burada uzun zamandan beri tabii bir doksan bir günlük ara verdi ama zaten çim koşturmaları bir hataydı. Ama işte onlar da herhalde dersini aldılar. Sonra doksan bir günlük ara verdi ama bu safkanın son iki ayına baktığım zaman düzenli olarak çalışmalara sahip, dereceli galoplara sahip, hiç sıkıştırılmadan kıvamına gelesiye kadar güzel çalışmalarla bu yarışa katılan beş dolu Canmete bana göre hazır kıta çalışmalarıyla, o yüzden ben kazanmasını bekliyorum. Benim de banko olarak önereceğim isim oldu. beş nolu Canmete Özcan Yıldırım ile. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde bir şartlı beş, iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre çim koşusu ve yedi safkanın da yer almış olduğu koşuda iki nolu Matsukaze bir Kaneko temsilcisi Gökhan Kocakaya start alıyor. İlk yarışında bir üçüncülük ama arka arkaya iki çim yarışında kazanan bu isim ve güzel derecesiyle bana göre kazanmaya çok yakın gördüğüm isim. Benim küçükleri sevenler için alternatif de olsa bir banko adayım. Rakip arayanlara da üç nolu Rapper Manuel Vereceğim bu Smart Robin temsilcisi Ercan Çankaya'da en azından güzel performansı ile. Önce iki, daha sonra üç nolu safkan. Günün sekizinci koşusu Maiden üç yaşlı Arapların bin beş yüz metre kum yarışı ve sekiz tayın yer almış olduğu bu güzel koşuda biraz denk safkanların yer aldığı bu koşuda bence biraz at yazmakta fayda var. Ama her şeye rağmen önceliği Vedat Abiş'le start alacak olan dört nolu Koca Demir, bu turbo temsilcisi. İki kum yarışında iki tane ikincilikten sonra bir çim koştu ama çim yarışını bence hiç ölçememek lazım. Yine arkasından güzel çalışmalarla bu yarışa katılacak olan bu dört nolu Koca Demir bana göre birinciliğe çok yakın gördüğüm isim. O yüzden benim de ilk sırada şans verdiğim isim oldu. Altınoğlu Deniz'in Kızı bu Karaüzüm temsilcisi Nizamettin Demir'le yine grubun oldukça tecrübeli ismi ve son zamanlarda artan bir forma sahip. Kesinlikle ihmale gelmez. Her an Fotayı önde geçebilecek kıvama geldi bu safkan. sekiz nolu Senmin Hanım bu Altan temsilcisi Ali Kaçmaz'la yine görmüş olduğu yarışlardan sonra oldukça güzel duruma geldi. Bence kazanma kıvamına gelen bir diğer isim. Bir de yedi nolu Gözpınarı bu Karaüzüm temsilcisi de Gökhan Kocakaya tek koşmuş olduğu yarıştaki güzel ikinciliğiyle artan nefes ve kondisyonuyla burada da çok etkili yarış koşmasını beklediğim isim oldu. dört altı sekiz yedi bu dört ay ön plana çıkan isimler ama beş nolu Çin Çinli bu Kazber temsilcisini de bence ihmal etmemek gerekir diye düşünüyorum. dört safkan yazar, bence beşinciyi de yazar. O yüzden dört altı sekiz yedi daha sonra beş nolu safkan.
Günün son koşusuna geldik. Handikap on altı dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre kum yarışına ve on iki safkan arasında koşacak olan bir yarışta ben on bir nolu Mirage of Victory, bir Victor Galop temsilcisi Ali Kaçmaz'la boş kilosuyla ve çok güzel bir form yakalayan bu safkan iyi durumuyla benim ilk sırada şans verdiğim isim on bir nolu Mirage of Victory olacak. Daha sonra iki nolu Çilkeleş, Maximus Dream temsilcisi Ahmet Çelik'le start alıyor. Oldukça istikrarlı ve formda, yine iyi çalışmalara sahip bir isim. yedi nolu Moldau, bir Present Perfect temsilcisi Mücahit Bayır'la yine uygun kilosuyla ve nihayetinde biraz e, son dördüncülüğünden sonra bir göz kırpmalar yapan bu safkan, evet göz kırpıyor ama <laughs> felaket bir göz kırpıyor. Bu safkanda da yine iyi gelişmeler var. O yüzden e, güzel hazırlıklarla yedi nolu Moldau'yu yazalım. Bir de dokuz nolu Katerina, bir Papa Clem temsilcisi Vedat Abiş'le start alıyor. Yarış hayatına iki tane üst üste yarış kazanarak girdi ama son iki yarışta bir dokuz yedi yaptı. Ama bu safkanda yine azından bu aralar e, biraz kıpırdamalar içerisinde en azından bugün için iyi bir yarış koşmasını bekliyorum. O yüzden on bir, iki, yedi, dokuz öncelikli olarak şanslı gördüğüm isim ama altı nolu X-Pamea, İpa Mexmia herhalde böyle okunuyor. beş nolu Gökyüzü ve sekiz nolu Sefam olsun da bu ayağını genişletmek isteyenlere önereceğim isim. on bir, iki, yedi, dokuz, daha sonra altı, beş, sekiz. Hemen şablonumuza bakalım arkadaşlar. Birinci koşu dört, iki, altı, daha sonra ikinci koşu dokuz tek, üçüncü koşu beş, daha sonra altı, dördüncü koşu sekiz, altı, bir, dokuz, iki, daha sonra beş, beşinci koşu yedi, dört, sekiz, daha sonra altı, üç, altıncı koşu beş tek, yedinci koşu iki, daha sonra üç, sekizinci koşu dört, altı, sekiz, yedi önce beş, daha sonra son koşu on bir, iki, yedi, dokuz, daha sonra altı, beş, sekiz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.